Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Baban der al bir tane oğlum, akşama düğün var yürü Ali Cabbar. Baban der al bir tane oğlum, akşama düğün var yürü Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, oynar el oğluyla çalar Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, oynar el oğluyla çalar Ali Cabbar. Bu ne derttir, bu nasıl sınavdır, anlayabilirsen anla Ali Cabbar. Bu ne derttir, bu nasıl sınavdır, anlayabilirsen anla Ali Cabbar. İlk gün almış, buralara küsmüş, askere yazılmış, gider Ali Cabbar. Yükün almış, buralara küsmüş, askere yazılmış, gider Ali Cabbar. Gideli altı yedi ay olmuş, haberi de düşmüş köye Ali Cabbar. Gideli altı yedi ay olmuş, haberi de düşmüş köye Ali Cabbar. Sesi susmuş, kurnatası susmuş, bir türkü bırakmış bize Ali Cabbar. Sesi susmuş, kurnatası susmuş, bir türkü bırakmış bize Ali Cabbar. Sesi susmuş, kurnatası susmuş, bir türkü bırakmış bize Ali Cabbar. Sesi susmuş, kurnatası susmuş, bir türkü bırakmış bize Ali Cabbar.